Yan yanayız. Merhaba arkadaşlar, ayaklarınıza sağlık, ayaklarınıza. Hep beraberiz, her zaman beraberiz.
Yargıtay'ın bu kararı benim için sürpriz olmadı. Zira Kaftancıoğlu'yla ilgili başlatılan süreç siyasi bir süreçti. Ee, Canan Kaftancıoğlu on dört Şubat iki bin on sekiz tarihinde yeniden Cumhurbaşkanı'na seçildikten bir gün sonra Cumhurbaşkanı avukatı suç duyurusu dilekçesinde bulundu. iki bin on üç iki bin on dört tarihli tweetlerinden dolayı. Sadece bir gün sonra Cumhurbaşkanı on altı Şubat iki bin on sekiz tarihinde grup toplantısının konuşmasının önemli bir bölümünü Kaftancıoğlu'na ayırdı.
O zaman iki bin on üç yılında o dönemde kim ne tweet atmışsa tüm tweetlerin e, Cumhuriyet Savcı tarafından el konması lazım. iki bin on üçte atılan tüm tweetlere bakarsak mevcut olan AK Parti'nin en azından dörtte üçü e, on beş Temmuz darbesine yardım yataklıktan dolayı hepsinin ceza alması lazım. Buradaki çünkü suçta ve cezada eşitlik ilkesi söz konusu, bu uygulanmadı. Aynı şekilde burada aslında sorun Canan Kaftancıoğlu değil. Canan Kaftancıoğlu il başkanı seçilmemiş olsaydı bu geçmişe yönelik tweetlerine bakılmamış olacaktı. Burada sorun Canan Kaftancıoğlu üzerinden kamuoyuna e, korkutmak, sindirtmek amacına yönelik bu hukuki bir dava değil, bu tamamen bir siyasi dava, bu bir e, öcü alma, bir intikam davası şeklindedir.
Bugün il başkanımız Canan Kaftancıoğlu ile ilgili bir siyasi mühendislik eseri olan karar verilmiş. Yani kararın ayarlanma biçimine, verilen cezalara baktığınızda muhalefeti sindirme, yıldırma amacı taşıyan son derece hukuksuz bir karar. Eğer on yıl önce atılmış tweetlerden yargılama yapılıp ceza verilecekse herhalde A K P'nin dörtte üçünün şu an hapiste olması gerekirdi.
Kararın değerlendirecek bana göre hiçbir yönü yoktur. Yargıtay'ın bu çirkinliğe ortak olması daha üzüntü vericidir. Ben bu kararı tanımıyorum. seksen dört milyon da bu kararı tanımasın. Artık herkes yargının bu çirkinliğine bir tepki vermeli. Bugün sana, yarın bana, yarın diğerimize. Yargı sarayın arka bahçesi haline gelmiştir. Yargı sarayın bir anlamda sözcüsü haline gelmiştir. Bu kararı tanımıyoruz. Güzel günler yakın ama bu kararı verenler asıl yargıda hesap verecektir.